Asker! Gel bakayım buraya. Kimsin sen?
Nia Kurbanova, Gürcistan Tenal Gaycılar Hürmet komutanım.
Aferin.
Sen.
Hazır ol. Ulan bu küpe ne lan? Askeriye mi burası? Çorbahane mi burası? Bu küpe ne? Lan!
Özür dilerim komutanım.
Bir de olmasın.
Olmaz komutanım.
Hazır ol. Elini kolunu ben... Hazır ol lan! Hazır ol. Lan hazır olsana oğlum, o rahat ellerini düz yap. Aferin. Bana doğru gelme lan, dik dur. Bu saç ne oğlum? Satanist misin? Artist misin? Asker misin?
Askerim komutanım.
Ulan böyle asker mi olur? Tatile mi gelmişsin lan buraya?
Özür dilerim komutanım.
Çavuş. Bunu içtimadan sonra saçını sıfıra vurun. Rahat. Sağa dön. O ne biçim dönme lan? Düzgün dön. Dön bana. Sağa dön. Aferin. Bir adım ileri marş. Stop. Şimdi uygun adım yerinde marş marş. Sol. Sol. Sol sağ.
Bir, iki, üç.
Bir, iki.
<laughs> Kulağımın perdesi çırılmaya başladı.
Ulan oğlum, komutanın yanında kaç defa söyleyeceğim sana gülünmeyeceğini. Gözlerimin içine bak lan. Oğlum ananız sizi bize emanet etti oğlum. Gel bakayım buraya, ben sana bir şey söyleyeceğim. Gel. Gel bakayım buraya. Gel. Şimdi üç adım ileri marş. Bir, iki, üç. Sağa dön. Bir adım ileri marş. Stop. Asker. Vatan bizim neyimiz?
Bilmiyorum komutanım.
Asker. Vatan bizim anamız. Tamam mı? Şimdi tekrar soracağım, söyle. Asker. Vatan bizim neyimiz?
Biliyorum komutanım.
Söyle bakalım.
Bu vatan. Vatan. Furkan. Vatan anamız. Furkan babamız.
Gel bakayım buraya. Gel gel.